Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün e, kanal yorumlarına baktık. Yorumlarda sorulan e, Neriman Hanım Başkent Gaz ve Söke'yi sormuş. <coughs> Hasan Bey de Kozmo'yu sormuş. Bunlara bir bakacağız teknik olarak da. Şimdi teknik olaraktan biz ne yapacağız arkadaşlar? Bakın biz neyi ele alıyorduk, neyi baz alıyorduk? Ee, önce trend kanallarını belirliyoruz. Yani uzun vadeli bakıyoruz ya. Şimdi uzun vadede ne yapmış arkadaşlar? Başkent Gaz bakın. Şu dip noktasından aldık. Aslında burayı almaya da bilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Şu şekilde şurada bir yatay bant izlemiş değil mi? Bakın parça parça gidelim. Ee, şurada bir düşen var. Kırılmış falan filan. Çok neyse parça parça gidersek uzun olacak. Bakın. Şimdi buradan arkadaşlar normalde şu şekilde alalım. Şöyle yatay bir kanalda hareket izliyor. Bir de bakın şöyle yukarıdan alalım. Şurayı kullanalım. Şu şekilde gelelim. Şöyle uzun bir düşen kanal izliyor. Birincisi bu. İkinci alternatifimizde bakın en uç noktaları alırsak da şu şekilde bir durum izliyor. Şu an hisseye baktığımız zaman arkadaşlar bizim e, dirençle karşılaştığını söyleyemeyiz. Kanal direnciyle. Bakın burada zaten bir direnç var. Şu, şu aralık dirençtir arkadaşlar. Bir direnç nasıl bulunur? Bakın şuranın direncini ben nereden bulurum arkadaşlar? Bakın bir, birinci nokta değil mi? Tepe noktası olarak ikinci nokta, üçüncü nokta, şurada bir dört var. Şurayı alabilirim. Bir de bakın şuradaki bölgeyi alabilirim. Tamam, bir de burası var. Şimdi bu dirençlerin e, nasıl bulacağım peki? Bakın bu noktaları şimdi birleştiriyorum. Bakın nasıl bir şey yapabilirim? Hepsine birden nasıl değdirebilirim? Ona bakacağım. Şimdi ben burayı alırsam bakın ortalama olarak aralık belirlersiniz. Zaten öyle tık diye çıkmaz bu. Birincisi burası. Bakın ama şurası değmemiş. Bir de bunu alırsınız. Şöyle koyarsınız arkadaşlar. Ee, şuraya kadar alsak nasıl olur? Çok evet olabilir. Tamam, bir de burası dersiniz. Şimdi on beş yirmi dört on yedi on arasında zaten arkadaşlar bakın dediğim gibi bir direnç bölgesi var. Bu aralıkta normalde burada alan vatandaşımız bizden kar eder. Yani buradan alır dip seviyelerden şu dönüş mumlarına bakar. Şu mum dönüş mumudur mesela. Buralarda kar eder. E peki hocam genel olarak düşen bir kanaldan bahsediyoruz uzun vadeli. Şu anda bir yükseliş trendine girmiş gibi gözüküyor. Tamam, direnci kırarsa girmiş. E, dirençle karşılaştı. Eğer ki trend bozulursa, bakın trend de ne zaman bozulur? Alt noktadan aldım. Bakın şurayı değdireceğim. Değdirdim bunu. Hatta az daha dik yapabilirim. Bunu bir de aldım. Klonladım arkadaşlar. Buraya da koyabilirsiniz. Şuraya da koyabilirsiniz. İstediğiniz şekilde. Bu şekilde bir kanal hareketi var. Şimdi bu kanal hareketinden bahsetmemiz için yukarı yönlü tekrardan on yedi onun kırılması lazım. bir.
Tamam mı? Burayı bir söyleyeyim. İkincisi arkadaşlar, düşen kanalımız vardı ya bizim. Bakın şöyle getirelim şuradan. Şu şekilde şuraları alalım. Buradaki kanalı da kırması lazım ki o muhtemelen de yirmi bir Eylül tarihine falan denk gelecek. Yani iki ayda hissenin yatayda kalma durumu var. Buralarda kırılımını bekleyeceğiz. Burası kırılırsa yükseliş kanalı devam edecektir deriz. Düşen kırıldı deriz. Şöyle hissenin şuralarda çifte direnç, buralardan çıkıp şuralarda bir onayı almasını, tamam mı? Veya buradan onay almasını, kanalın yeni kanal oluşmasını biraz daha yatay bantta, ondan sonra yükselen hareketinin devam etmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Şu an için hissede pozitif olan hiçbir durum yok. Şöyle söyleyeyim ama kısa vadeli on beş yirmi dördün altına düşmediği sürece bakın bir problem yok. on beş yirmi dört takipli hisseyi alabilirsiniz, tutabilirsiniz. Aslında şöyle söyleyeyim, on beş yirmi dört de değil, kısada baktığımız zaman neresi on dört doksan yedi seviyesi güzel arkadaşlar. on dört doksan yedinin altına düşmediği sürece güzel hisse. on dört doksan yedi seviyelerinde maliyetlenebilir. Şimdi şu Fibo, Fibonacci olarak bir bakalım. Bakalım ne diyor bize Fibo seviyeleri. Şöyle alırsak arkadaşlar, Fibonacci bize ne diyor? on dokuz seksen seviyeleri kısa zamanda gelecek diyor. Buradan gelmiş bakın on dört doksan iki, on dört doksan yedi. Buralar güzel yerler arkadaşlar. Buralardan maliyetlenebiliriz. Ee, buralar alım için güzel yerler. Bize on dokuz seksenlerin gelmesi gerektiğini de Fibo seviyesi söylüyor ki bu seviyede gelir yani. on dokuz yani on sekiz doksanla on dokuz doksan arası yirmi lira bandı gelecek gibi gözüküyor diyor. Fibo seviyelerine baktığımız zaman da arkadaşlar. Onun için hissede herhangi bir problem yok. Ee, yükseliş kanalı devam ediyor. Ancak birazcık yataya sarma ihtimali de yüksek. Şu anki durumda gözüken de o arkadaşlar. Onay almış. Buralara tekrardan bir hafta iki hafta süreçte düşüp ondan sonra yukarı yönlü hareketini bekleyebiliriz. Ancak maliyetlenme açısından veya tavandan yakalanan arkadaşlar maliyet düşürme açısından güzel yerler. Eğer ki uzun vadeli bakacak olursak da hissenin nedeni trend yukarı yönlü olduğu sürece, trend bozulmadığı sürece, yani şu alttan çizdiğim çizgi var ya arkadaşlar, burası bozulmadığı sürece hiçbir problem yok arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi on beş otuz dört seviyelerine kadar uzun vadeli on beş otuz dört seviyeleri ve bunun altına sarkmalarını da bekleyebilirsiniz yani. Buralar alım için, maliyetlenmek için gayet de güzel. İlk etapta on sekiz, on dokuz, on sekiz yirmi bandı gelecektir. Şuralardan bir yerlerden dönecektir, düzeltir. Tekrardan yirmi üç, ama pardon şöyle diyeyim, şuradan bakalım. yirmi bir buçuk yirmi üç lira seviyeleri gelecektir arkadaşlar. Şu an düşen bir kanalı kırılmış da değil. Ayrıyetten Eylül'ün yirmi biri gibi bir, bir daha bakarız. Şimdi birincisi buydu. Bir de Söke'ye bakalım. Söke ben de aldım sattım.
Söke Değirmencilik. Şimdi e, un fiyatlarından dolayı birazcık sıkıntı oldu. Şimdi biz hissemizin arkadaşlar neyi bekliyoruz? Bakın bunu şuraya da koyabilirsiniz dediğim gibi. Böyle koysak daha güzel olacak sanki. Şimdi bizim için arkadaşlar şu düşen kanala bir pullback yapmasını bekleyebiliriz. Şuraya tekrardan düşmesine on dört sıfır yedi seviyesine kadar inmesini bekleyebiliriz. Buralara kadar gelirse de bakın gerçekten güzel alım yeri olur burası on dört sıfır yedi seviyesi. Hatta on üç seksen beş seviyeleri falan fırsat kollayabileceğimiz hisselerden birisi arkadaşlar. Tekrardan direnç bölgemiz neresi bizim? on yedi altmış seviyesi. on yedi altmışın kırılımını da takip edelim. Yani pardon on yedi elli ikinin kırılımını da takip edebiliriz arkadaşlar. Ee, şu an almak için mantıklı mı? Çok değil. Destek olarak da nereye bakıyoruz? on dört kırk seviyeleri veya kanal desteği pullback yapmasını bekliyoruz diyoruz ya, düşene pullback yapsın. Ee, on dört on bir seviyelerine kadar inmesini de bekleyebiliriz. Ee, bu aralıklar güzel arkadaşlar ama şöyle söyleyeyim size. Ee, on dört yetmişten sonra hisse, hatta şöyle söyleyeyim on dört seksen dört ve altında hisseyi alım yapmak için başlayabiliriz yani. Buralarda çok yüksek fiyatlar değil arkadaşlar. Bir de en son Kozmo'ya bir bakalım. Evet, benim klavyem yine çıldırdı. Her zamanki hali. Ee, bir de buraya bakalım. Ee, Kozmo'daki durum ne arkadaşlar? Ona da bir bakalım. Ne yapmış bu böyle? Yatay bantta kalmış. Hatta düşen bir bantta kalmış. sekiz liradan on kat yapan bir hisse var arkadaşlar karşımızda. Şimdi düzeltmelerini şöyle söyleyeyim. Büyük düşüşlerde kırk dört liralara seviyelerine kadar da gelebilir. Öyle o şekilde söyleyeyim size. Şu an arkadaşlar mesela son e, baktığımızdaki durum nasıl? Şöyle söyleyeyim. Yeni bir kanal oluşumu gelmiş. Eğer ki bakın şöyle uzatırsak bu hisse e, Eylül, yine Eylül ayına kadar yatay bantta kalabilir. Eğer ki Eylül ayında bilançoları da güzel gelirse çok çok daha güzel yerlere gelebilir. Ya da şöyle söyleyeyim, kısa vadede bakacak olursak eğer arkadaşlar şu an bizi eğer ki eksi kapanış yaparsa, çift mum gelirse buralarda e, bizi stop eder arkadaşlar. Bakın bunlar da dönüş mumlarıdır aslında. Bundan sonra fitilli aynı şekilde Kuagır gibi üstel yönlü bir harekette bekleyebiliriz. Düşmüş, yeni alıcılar gelmiş. Tekrardan çıkacaktır. E, nere, nereye çıkacaktır arkadaşlar? Dur bakayım. Şurası güzel mi? Fena gözükmüyor. seksen dokuz sıfır beş seviyesi güzel arkadaşlar. Bu direnç için ya da seksen sekiz altmış beş burayı deney, denemesi lazım. Yok pardon. seksen sekiz lira on kuruş seviyesi güzel arkadaşlar. Buraya alalım biz. seksen sekiz on güzel arkadaşlar. Burayı bir deneyecektir. Ondan sonrasında dediğim gibi direncimiz bizim nerede var? Ee, bakın şu bölgede tekrardan direnç olarak başlıyor. doksan üç buçuk seviyeleri var. Peki Fibo seviyesi olarak kısada bakacak olursak Fibonacci bize ne veriyor arkadaşlar? Bakın buradan alalım. Hatta orta vade alalım birazcık.
Çalışmış mı? Şöyle yaparsak çalışmış. Kısa vadede arkadaşlar yüz üç lira seviyesinde bekliyoruz. Hatta yüz üç yüz on altı bandı buralardan bir yerlerden dönecektir. yüzde doksan dokuz da yüz dokuz liralardan falan yüz on liralardan dönecektir arkadaşlar. yüzde otuzluk yüzde otuz beşlik bir kar marjı bulunduruyor. Ancak stop olma, yani kanal desteğine de yakın olduğu için buralardan alım yapılabilir. Yani yüzde dört yüzde beşin altında bir, yani diyelim ki şu şekilde yüzde beşlik bir kapanış gelirse arkadaşlar, hatta yüzde altı yüzde yedilik diyeyim şurada diyelim. yetmiş yedi doksanın altında bizi stop eder arkadaşlar. O şekilde yetmiş yedi doksan stoplu takip edebileceğimiz hisselerden birisiymiş. Güzel, fena da gözükmüyor dediğim gibi. Ben bir de şuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Ne söylemiştik? Europower'a. Şuradan hemen bir gelelim. Onu yapamamıştık. Hazır şeyken, e, vaktimiz varken. Ona da bir bakalım tekniğine. Arkadaşlar şimdi burada ne var? Şurada bakın bir destek direnç bölgemiz var zaten. Buranın kırılımı gelmiş. Şimdi Fibo seviyeleri olarak da bakarsak zaten buradan şuraya geldiğimiz zaman, çektiğimiz zaman hop aşırı alım bölgesine gelmiş oluyor. E tamam hocam şuradan alalım dersen. Buradan buraya da alabilirsin. Dibe kadar alsan nasıl olur? Çok hoş olmadı. Şuraya alsak nasıl olur? Hmm. Şöyle alsak idare eder gibi ya. Böyle alsak. Tamam, buradan dönmüş. yüz elli altı yetmiş de arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Europower'da da yüz kırk dokuz lira arasında alımlar girilebilir. yüz elli altı yetmişe muhakkak bir değer diye tahmin ediyorum. Ee, buralar değerlendirilebilir. Ondan sonraki hedef bölgesi de zaten neresi? iki yüz yirmi üç ve iki yüz altmış beş bandıdır. Şu an için bekliyoruz yani. Beklemekten başka yapabilecek bir şeyimiz yok. Her zaman dediğim gibi hissenin, yani fiyatın bize gelmesini bekleyin. O yüzden hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, şu an yükselen bir kanalına devam ediyor. Bu kanal, bakın şöyle söyleyeyim, birazcık yataya sarmasını, e, buraya sardıktan sonra hatta şöyle de söyleyeyim, bir onay almasını bekleyebiliriz. Nasıl bekleyebiliriz hocam dersen, bakın şurada zaten bir sıkıntı var. Burada üstüne çıkmış, altına düşmüş falan. Şimdi tekrardan şuraya kadar bir onay almasını da bekleyebiliriz. Burada da nereye? yüz altmış altı lira. Şu kanalın içine girmediği sürece tekrardan arkadaşlar buralardan alım yapabiliriz. Bu sefer de ne olacak? Ne diyeceğiz biz? Bakın şöyle dik üstel bir kanaldan bahsetmiş olacağız. Şu şekilde. Ee, yani şuralardan onay gelirse arkadaşlar, bakın buralardan falan. Bu sefer de bunu klonladığımız zaman biz nereye geleceğiz diyeceğiz. Bakın bir şuraya da alabilirsiniz. Aslında bu, bu durumlarda şurayı almak biraz daha mantıklı. Şu bölgeye aldığımız zaman zaten iki yüz elli altı lira seviyelerine tekrardan girecek diyebiliriz yani. Onun için hisseyi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama buralar değil de birazcık daha yatay, şöyle daha hoş olacak sanki. Yani e, Ağustos'un e, başı gibi, yani bir iki haftalık süreçte birazcık Europower'ın da dinlenmesini, daha sonrasında şurayı destek yapmasını Ağustos'un başında destek olarak kullanmasını, bu kanalın içine girmemesini bekleyerekten tekrardan e, uzun vadeli hedefinde iki yüz elli altı lira seviyelerine kadar, hatta iki yüz kırk iki yüz elli altı lira arasına girmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. O yüzden bir problem yok gibi gözüküyor hissede. Alım fırsatlarını, alım yerlerini iyi kullanın. yüz elli altı lira yetmiş kuruş seviyesi gerçekten güzel de görünüyor arkadaşlar. Sert bir düşüşte, yani yarın için mesela sert bir düşüş yaparsa bu seviyelerden alım yapı-, yapmayı da değerlendirebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi e, onun için beklemekte fayda var. Bugün mesela alım yapmadınız inşallah. E, yani şu an durum onu gösteriyor. Hacim de yüksek arkadaşlar. Güzel de bir hacim de var. Ee, onun için e, şu an dediğim gibi bu e, kanalın altına sarkmasın yeter. Yine sormak istediğiniz hisse varsa buyurun sorun. İstediğinizi elimizden geldiği kadar yorumlamaya çalışalım. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar herkese.